Mısır unu, un, şeker ve kabartma tozunu kabımıza alıyoruz. Üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. 1 adet yumurtamızı ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Ben küçük sosislerden kullanacağım. Siz isterseniz öyle hani uzun sosisler var ya, onlardan da kullanabilirsiniz. Şimdi karışımımızı hazırladık. Normal böyle kek kıvamında bir karışım olacak. Sosislerin hepsini içine atıyoruz. Tekrardan şöyle bir karıştıralım. Karışımın iyice nüfuz etmesi için böyle bir 5 dakika kadar bekletiyoruz. Beklettikçe bu arada karışımımızın kıvamı da koyulaşmaya başladı. Mısır unundan dolayı. Sosislerimizin hepsini teker teker çatal yardımıyla çıkartıyoruz. Bir tabağa alıyoruz. Sosisleri bol kızgın yağda altın sarısı rengini alana kadar kızartıyoruz. Çıtır sosislerimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok da pratik. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.